Evet, merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz. altı Ocak haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlarım. Yükselen burcunuz, ay burcunuz da gene yay ise dinleyebilirsiniz. Biraz daha farklı bir açılım yapacağız bugün. Şöyle bir kelt açılımı gibi olacak ama tam kelt değil. Önceki videolardaki gibi değil. Nokta atışı olabilecek bir açılım olsun istiyorum. Tabii ki herkes uyum sağlamayacaktır. Ama biraz daha daraltmak istiyorum o filtreyi. Diğer türlü çok olasılık çıkıyor. Bence olasılıklar içinde boğulmayalım. Öyle yapalım. Destekleyeceğiz zaten kartlarımızla. Evet. Bakalım yaylar ne yaşayabilirmiş aşk hayatında. Açalım şöyle bir. Bir değişim diyor arkadaşlar. Bir kupa sekizlisi geliyor. Bakın şöyle bir durum. Bu biraz resmi bir şey bir durum ama arkadaşlar. Şimdi burada bakın bu görsele bakarak bir konuşalım. Siz ne görüyorsunuz bu görselde? Kaçıp giden biri var. Bir insanla buluşmak, fakat o insanla buluştuktan sonra işlerin yolunda gitmemesi, yolların ayrılması olabilir. Özellikle bir buluşma yaşayacak arkadaşlarım. Bu siz olabilirsiniz gidecek olan. Yani hoşuma gitmedi, kafam uyuşmadı, gidiyorum ben, hadi görüşürüz durumları. Ya da karşınızdaki insan bu şekilde davranacak olabilir. Özellikle sosyal medyadan yazışıyoruz diyenler, ilk kez buluşacak olanlar bir görüştükten sonra gidecek olabilirler. Bu görsele bakarak. Bunun dışında nasıl yorumlayabiliriz? Bir değişimdir. Artık farklı bir noktaya gitmek istiyorum ee, durumları var. Bir şeyleri değiştirmek var. Bulunduğum noktadan çok hoşlanmıyorum, iyi gelmiyor deyip gitmek var. Şey olarak zihnen gitmek var ya da fiziksel olarak gitmek var arkadaşlar. Kupa sekiz eşittir değişimdir. Ee, burada biraz arkasına bakmadan gitmek var. Farklı tarot kartlarını farklı gösterir bazen. Burada arkasına bakmadan gitmek var. Onu söyleyebiliriz. Kesin bir kararla gitmek var. Bu durumun sizdeki pozitif etkisine baktığımız zaman bir zafer var arkadaşlar. Pozitif etkisi. Başardım. Sonunda oldu durumları. Gittim, başardım, değiştirdim. Sonunda oldu. Ucuz mu atlatmışım acaba demek var sanki arkadaşlar. Ucuz atlattım galiba. Ee, iyi oldu benim için demek söz konusu olabilir. Ben biraz geçmişi geride bırakmak gibi de algılıyorum. Ufaktan. Geçmişi geride bırakmak bana iyi geldi. Bana acı çektiren durumlardan sıyrıldım. Bu bana iyi geldi.
Romantizm istiyorum hayatımda. Romantiklik olsun istiyorum. Romantik bir şeyler olmasını istiyorum. Gidiyorum. Koşturarak giden biri var arkadaşlar. Bakın burada bir özgürleşme halleri var. Peki bunun negatif etkisi ne olabilir diye baktığımız zaman da e, bu değişimden sonra değnek beşlisi biraz böyle savunma halinde olmak çevreye karşı. Negatif etkisi bu durum. Yani gelecek yeni adayları istememek olabilir. Daha yeni birinden koptum. Şu anda kimseyi istemiyorum demek olabilir. Çevreyle birazcık bu görselde de gördüğünüz gibi birazcık böyle münakaşa hali. Üzerime gelmeyin, git kardeşim başımdan demek olabilir. Biraz negatif etkisi olarak e, çekimsel kalmak, savunma haline geçmek, kendini savunma haline geçmek, çevreye karşı ispat etmeye çalışmak gibi konular olabilir diyor. Üzerinizde yarattığı duyguya baktığımız zaman arkadaşlar geçmişte kalan e, şimdi kupa altılısı geliyor. Üzerinizde yarattığı duygu. Eski bir şeyi bırakmak belki olabilir. Şimdi eski özlenilen zamanlara kavuşmak olabilir ya da eskide kalmış olan, yani eskide bırakılması gereken bir şeyi bırakmak konusu var aslında burada bakıldığında ve bunu başardım e, durumları var. Belki içinizde bir hüzün yaratabilir. Yani geçmişte bıraktım, geçmişte kaldı, artık geride kaldı durumu olabilir. Sanıyorum burada birazcık ağırlık enerji bırakılması gereken kişilerin bırakılması ve üzerinizde yarattığı duygu birazcık da bir özlem. Hani özleyeceğim ama geride kalması gerekiyor durumu olabilir Ee, gibi duruyor. Ya da spesifik başka bir yorum da şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bir süredir ilişki yaşıyorsunuzdur ya da birileriyle takılıyorsunuzdur. Ama arkadaşlarınızla görüşemiyorsunuzdur. Eski arkadaşlarınızla özellikle. Görüşmeniz yasaklanmıştır. Garip bir ilişki içerisinde olmuşsunuzdur. Belki bu kurtulmayla beraber, ilişkiden ya da durumdan kurtulmayla beraber biraz eski arkadaşlarla muhabbet etmek, onlarla buluşmak, eski arkadaşlarla buluşmak, sonunda eskilerle buluşuyorum demek de bir diğer yorum. Bu durum size ne getirecektir? Para dörtlüsü geldi. Nasıl ilerler? Biraz kapalı enerjilerde olabileceğiniz gözüküyor. Yani biraz bakın şöyle oturmuş kendi haline. Para dörtlüsü biliyorsunuz biraz. Kendimi koruma altına aldım ve dinlenme modundayım. Elimdekini korumaya çalışıyorum. Kendimi korumaya çalışıyorum modu var. Yani bir takım değişimlerden geçmek ve bu değişimlerden geçtikten sonra da kendini koruma altına alma modu hissettim. Yani biraz kapalı enerjiler var. Gördüğüm kadarıyla. Ee, tamamlanmak isteyeceğiniz insanlarla beraber olacaksınız burada. Gerçekten ruhsal olarak, ay, ruhsal olarak tamamlanmak istediğim insanlarla beraber olmak istiyorum diyecek olabilirsiniz. Ya da koptuğunuz, uzaklaştığınız kişiler aranızda tabii ki bir bağ varmış. Belki bu bağı kopartmak zor olmuştur ya da zor olacaktır. Ama yapmanız gerekiyordur. Şahsen yakın zamanda hayatınıza birinin girebileceğini ben hissediyorum. Burada gelen duruma göre. Her ne kadar kendinizi kapatsanız da Ee, şey enerjisi, başka enerjilerden kurtulmak, kötü enerjilerden kurtulmak, karşınıza yeni enerjilerin çıkması için önünüze bir fırsat çıkaracakmış gibi hissettim arkadaşlar. Hatta bu belki eski zamanlardan tanıdığınız bir kişi bile olabilir. Eski zamanlardan bir kişiyle tekrar iletişime geçmek, yaşadığınız sıkıntıdan sonra size iyi gelecek de olabilir gibi gözüküyor. Evet. Size verilen tavsiyeler neler peki arkadaşlar burada? Şöyle bir bakalım. Geçecek diyor arkadaşlar. Bakın resist olsun. Ben biraz şey de aldım arkadaşlar burada. Ee, bırakırken bir şeyleri ve değiştirirken yanınızdaki insanlara dikkat etmek gerekebilir. Özellikle karşı cins. Burada belki birliktelik yaşayabileceğiniz ya da yeni bir aşka yelken açabileceğiniz bir kişi etrafınızda size böyle e, omzunuzu okşayacak bir kişi olabilir. Sizin yanınızda olmak isteyecek bir kişi olabilir. Yeni bir insan diyor burada. Ee, belki burada çok şu değnek beşlisi gibi çok etrafı çevrenizden kaçırmamakta fayda var. Belki ruh eşiniz yan, yanınızda bir yerdedir. Size destek olabilecek kişi. Geçecek, dayan diyebilecek bir kişi olabilir. Evet. Birazcık yüzü koyun yatın diyor. Fall down on the couch. Birazcık kendine zaman ayır. E, dinlen. Durumları da var. Ve sonsuz aşk kartı geldi arkadaşlar. Ben de sizin karşınıza bu yeni eski enerjileri attığınızda, sıkıntılı enerjileri attığınızda karşınıza sonsuz aşkla bağlanabileceğiniz diğer yerinizi bulabilirsiniz. Bu da sizin dediğim gibi sizi şu şekilde e, herkes eğlenirken sizi böyle e, omuzunda yatıracak bir kişi olabilir. Böyle omuzunda ağlayacağınız bir kişi ya da atıyorum dertleşeceğiniz bir kişi olabilir. Hayatınıza girecek insan. Evet. Yaylar için de böyle gözüküyor. Umarım ışık tutmuştur. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.